Hiç fark ettiniz mi? Eskiden iki saatlik filmleri soluksuz izlerdik. Sonra dizilere geçtik. Sonra on dakikalık YouTube videolarına. Şimdi ise on beş saniyelik bir videonun ilk üç saniyesinde yeterince eğlenmezsek parmağımız istemsizce yukarı kayıyor. Tahammülümüz kalmadı, sabrımız tükendi. Peki bize ne oldu? Buna bilimde popcornbrain yani patlamış mısır beyin deniyor. Beynimiz artık sürekli patlayan, sürekli uyarılan, sürekli yeni bir şey isteyen hiperaktif bir yapıya dönüştü. Ve bunun sorumlusu sadece biz değiliz. Cebimizdeki o cihazlar tıpkı bir kumarhanedeki slot makineleri gibi tasarlandı. Telefonunuzda o kaydırma hareketini her yaptığınızda beyniniz aslında bir kolu çekiyor. Acaba sırada ne var? Komik bir kedi mi? Üzücü bir haber mi? Yoksa beni ilgilendirmeyen bir dans videosu mu? Beynimiz bu belirsizliği seviyor. Her yeni içerik küçük bir dopamin patlaması demek. Ve biz o küçük mutluluk kırıntıları için saatlerce ekranı kaydırıyoruz. Ama bunun bir bedeli var. Derinleşememek. Artık uzun bir makaleyi okumak işkence gibi geliyor. Bir arkadaşınızı dinlerken gözünüz telefona kayıyor. Hiçbir şeye tam olarak odaklanamıyoruz. Çünkü beynimiz sürekli daha hızlısını, daha renklisini, daha yenisini istiyor. En kötüsü de şu, sıkılmayı unuttuk. Tarih boyunca insanlık en büyük fikirlerini ve sanat eserlerini can sıkıntısı anlarında üretti. Newton yer çekimini Instagram'da Reels kaydırırken bulmadı. Boş boş bir ağacın altında otururken buldu. Biz ise boş kaldığımız ilk saniyede elimizi cebimize atıyoruz. Zihnimizi o kadar gürültüyle dolduruyoruz ki kendi iç sesimizi duyamaz hale geldik. Eğer bu videoyu buraya kadar izleyebildiyseniz kendinizi tebrik edin. Çünkü istatistiklere göre çoğu kişi daha ilk cümlede sıkılıp çoktan gitti. Eğer odağınızı geri kazanmak istiyorsanız çözüm telefonunuzu çöpe atmak değil. O dopamin musluğunu biraz kısmak, sıkılmaya izin verin. Bırakın o an boş geçsin. Çünkü hayat ekranı kaydırdığınızda değil, durup etrafınıza baktığınızda başlar. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen dikkat süresi sekiz saniyeye düşen o büyük kalabalıktan değilsin demektir. Kendini kanıtlamak ve o yüzde birlik dilimde olduğunu göstermek için yorumlara bir kum saati emojisi bırak. Sabrını görelim.